Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir brokoli salatası tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel bir salata oluyor. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen bu güzel tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle ben yaklaşık dört yüz grama yakın küçük bir brokoli kullanacağım. Brokoliyi çiğden yapacağız. Ee, bir haşlama veya pişirme işlemi yapmayacağız. Öncelikle böyle çiçeklerini ayırdım ve şimdi üzerine biraz su ekleyip biraz da sirke ekleyeceğim ve bu sirkeli suda biraz beklemesini sağlayacağım. Bu şekilde bütün içindeki kalıntılardan da kurtulmuş olacağız. Evet, şimdi bunu kenara alacağım. Şöyle yarım saat kadar sirkeli suda bekleteceğim. Ben de bu arada iki tane büyük boy havucun kabuklarını soydum ve böyle verev olacak şekilde iri iri doğruyorum. Havuç brokoliye çok yakışıyor. Daha fazla da doğrayabilirsiniz. Şimdi doğramış olduğumuz havuçları bir kez de uzun uzun olacak şekilde doğrayalım. İki tane havucu da doğradım. Şimdi uygun bir tavanın içerisine alacağım. Öncelikle tavaya çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum ve doğramış olduğum havuçları tavaya ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullandım ama dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Havucu üç dört dakika e, soteleyeceğiz. Böyle biraz diriliğinin gitmesini sağlayacağız. Çok da fazla ezilmesine müsaade etmeyelim. Evet, yaklaşık dört beş dakika orta ateşte kavurdum. Şimdi üzerine iki su bardağı haşlanmış nohut ekleyeceğim. Ben buzluktan çıkarmıştım. O yüzden hemen böyle buzlu şekilde sıcağıyla erisin diye üzerine ekledim. Ve şöyle birkaç tur çevirip hemen ocağın altını kapatacağım. Yani nohutu pişirmenize gerek yok. Ben buzu çözülsün diye e, ekledim. Şöyle birkaç tur çevirip ocağın altını kapattım ve nohut tamamen çözüldü. Şimdi bunu kenara alıyorum ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için çeyrek çay bardağına yakın e, zeytinyağı, bir tane küçük limonun suyu, üç diş ezilmiş sarımsak, Ve biraz da tuz ekliyorum. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar ekledim. Ve iki yemek kaşığı dolu dolu da mayonez ekliyorum ve bu malzemeleri bir çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Bu hazırlamış olduğumuz sos salatamıza lezzet katacak ve inanılmaz güzel bir e, salata olacak. Yakıştırdığınız farklı baharatlar da tabii ki ekleyebilirsiniz. Sosumuzu hazırladıktan sonra hemen yeşillikleri doğramaya geçebiliriz. beş altı dal yeşil soğanı ince ince doğruyorum. Bir tutam da maydanoz ekledim. Dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Ben sadece yeşil soğan ve maydanoz doğradım. Şimdi e, suda bekletmiş olduğumuz brokolileri ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir ön pişirme yapmadık, haşlama yapmadık. Çiğden yapacağız. Ama gerçekten çok lezzetli olacak. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin. E, tadına doyum olmayacak. E, sadece püf noktası çok ince bir şekilde doğramak. Böyle sert sert ağzınıza gelmesin. Eğer ben çiğden yiyemem diyorsanız buharda şöyle beş on dakika haşlayarak da yapabilirsiniz. Ama e, inanın bu şekilde de çok güzel oluyor. Hem daha vitaminli, e, hem lezzeti daha güzel oluyor bence. E, bir kez de olsun denemenizi tavsiye ederim. Evet, brokolilerin hepsini doğradım. Gördüğünüz gibi çok ufak bir şekilde. Şimdi öncelikle uygun bir tabağın içerisine ilk önce yeşillikleri alıyorum. Üzerine doğramış olduğum brokoliyi ekliyorum. Havuç ve nohut karışımını da üzerine ekledikten sonra son olarak üzerine sosumu gezdireceğim ve salatamızı tamamlamış olacağız. Evet, hazırladığımız sosumuzu da üzerine gezdirelim. İnanın şu an bile muhteşem. Gerçekten e, çok lezzetli ve görseli şahane bir salata oluyor. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştıralım. Sosu e, ve diğer doğramış olduğumuz malzemeler birbirine tamamen geçsin. Bu salatayı hazırladıktan sonra şöyle bir saat kadar dinlendirin. Daha güzel olacaktır.
Evet, hazırladığım salatamı farklı bir kaseye hemen boşaltıyorum ve sizlere sunum için hazırlıyorum. Özellikle böyle çay saatleri için, gün sofraları için tercih edebilirsiniz. Gerçekten alışılmışın dışında çok lezzetli ve nefis bir salata oluyor. Brokoliyi seviyorsanız bunu mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çiğden yapılabilecek en güzel salatalardan bir tanesi. Evet, şöyle bir tane de üzerine gül kondurdum. Domates kabuğundan yaptım. Ve hemen sizlere şöyle son halini göstermek istiyorum. Görüntüsü ve lezzeti muhteşem brokoli salatasını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hemen sizlere şöyle yakından kıvamında göstermek istiyorum. Böyle kaşık kaşık yediren inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bugünlük de bu tarifin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.